Bir önceki evrelerde ilk etapta numune kabulümüzü yaptık. Veznede ödememizi yaptık. Numune kabule geldi. Tekrar işlemlerimize devam ettikten sonra numunemizi laboratuvarlara aktardık. Laboratuvarlarda gerekli analizler yapıldıktan sonra, sonuçlar da çıktıktan sonra raporlandırma kısmına geliyoruz. Yani sonuç vereceğiz artık. Programımızın raporlandırma modülüne giriyoruz. Numune kabul listesi diyoruz. Yapmış olduğumuz e, numunemizi buluyoruz. Sol alt taraftan sonuç verme diyoruz. Bunu C T R L P kısa tuşlarıyla yapabiliriz. Uygunluk derecelerini burada görüyoruz. Laboratuvar sonuçları, değerlendirmelerini görüyoruz burada. Burada yapmış olduğumuz pek bir şey yok esasında. Yazdır diyoruz. Onayla diyoruz. Ön izleme. Dilersek bunu direkt tanımlı bir yazıcıya yazdırabiliyoruz. Bunu da fark etmişsinizdir diye düşünüyorum. Tamam diyoruz. Analiz raporumuz çıkıyor. Değerleri çıkıyor. Mevzuat değerleri, sonuçları. Parafları atılmış bir şekilde karşımıza geliyor. Bunun yanında bir de laboratuvar imzaları. Yani analizi yapan birimlerin yetkilileri imzalarını atıyor. Bunların çıktısını aldığımızı farz ediyoruz. Üst yazımız var bir de. Onayla diyoruz. Şu tarihte gelen şu numaralı numune istinaden kaynak su analizleri yapılmış olup raporlar ekte sunulmuştur. Paraflar halinde imzaya açık bir şekilde imza yetkisi olan birimlere yollanıyor ve rapor sonuçlanmış oluyor. Bundan ziyade bir de faturalandırma birimimiz var. Faturalandırma birimimize girip faturamızı keseceğiz. Onu da bir sonraki videomuzda yapacağız. Şimdilik bu kadar. Programımızdan çıkalım.